Heh. Toklu da geldi. Yaşadık la Osman.
Vallahi öyle komutanım.
<laughs>
Bulduk komutanım.
İyi aferin. Oğlum rızasıyla aldınız değil mi? Korkutmadınız adamı.
Yok komutanım, dediğiniz gibi satın aldık.
Ha iyi. Tamam hemşerim sağ ol. Allah razı olsun.
Sen sağ ol komutanım.
Komutanım adam para bekliyor.
Ha tabii tabii. Hele tut şunu. Kaç para bu?
üç yüz elli.
E oğlum bende o kadar para yok ki ya. E oğlum biz peşin peşin ağalık etmişiz.
Biz de bakalım komutanım. Ver ver.
Yok yine tamam olmadı. Muzo hele gel gel.
Emret komutanım.
Sende para var mı oğlum?
Var komutanım.
İyi. Şimdi benim sana ne kadar borcum etti?
iki yüz yirmi lira komutanım.
İki. Oğlum sen benim parama faiz mi işletiyorsun lan? iki yüz yirmi borç mu olur? Ne zaman yaptım?
Öyle ama öyle komutanım.
İyi tamam gittiğimde veririm. Şunun üstünü tamamlayın arkadaşa verin gönderin. Sağ ol hemşerim hadi sağ olasın.
Şşt, postunu atmayın ha, mene lazım olabilir.